Müdür Bey'in yeşil kürkü Yeni de çıktı bu türkü Müdür Bey izin verdi Söylenecek bu türküde yanıyorum ben Yanmadı güzelim yanıyorum ben de mendili sallak Geliyorum ben. Ne? Ne bakıyorsunuz ya? He, hiç. E, çok güzel söylüyordunuz da. Ha. Vallahi bugün keyfim yerinde. Kızatta sen bile bugün keyfimi kaçıramazsın. Kardeşime öyle hürmet edildiğini gördüm ya. Artık ölsem de gam yemem. Evet evet kızım maşallah. Yani ablan Edirne'den karsa bütün akrabalarımızı aradı. Artık herkes Serkan'ın müdür olduğunu biliyor çok şükür. Ben de o konuyla ilgili konuşacaktım ablacığım. Ya konuşuruz ablacığım. Ya sen bir gel bir otur şu yemekleri bir ye. Ben kardeşime neler neler hazırlamışım. Değil mi? Oh mis gibi kokuyor. Bizim çorbamıza kuşlar konuyor. Maşallah çok şükür. Valla maşallah baba. İşine geldim her şeyi hatırlıyorsun. Kadir. Serkan. Serap sana mantı bile açtı. Bana da istediğim kadar yemeği istiverdi. Ya. Hadi madem siz de gelin. Hadi oturun artık. Önce bir konuşalım da ablacığım. He? Ee, hadi Serkan ya yemekler soğumasın sonra konuşuruz. Hayret kız ilk defa sana bir konuda katıldım ha. Serkan vallahi bak tatsız bir şeyse bu kız yine bir şey yaptıysa hiç çekemeyeceğim. Bu akşam moralimi hiçbir şey bozsun istemiyorum. Hadi ablacığım ya. Hadi kız. Hadi. Hadi Serkan. Sen de oğlum hadi. Hadi oğlum. ablasının müdürü. Ablasının paşası bu paşası. Hadi geç otur. Hadi. Maşallah evet. boyuna posuna ya. Maşallah benim kardeşime. Maşallah. Hadi afiyet olsun. afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hadi Hadi. Hadi soğutmayın soğutmayın. Bak az az koydum ki herkes bir kere de yesin. Hadi. Hadi yiyelim bir Ama benim etrafım